Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Enfes çıtır tavuk parçalarımız pişiyor. Mısır unu, galeta unu, beyaz unla bulanmış süt ve yumurtaya bulanarak yapılan enfes, tüm çocukların sevdiği çıtır tavuklar. Ayrıca yanında sade makarnamız da pişiyor. Çıtır mısır unlu, galeta unlu pane tavuk parçacıkları, enfes, çocuklarınızın sevdiği, ailecek herkesi mutlu eden ve yanında sade olmazsa olmazımız makarnamız. Bugünkü akşam menümüz böyle. Yanına ketçap, mayonez, yoğurt tercih edebilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına sizleri bekliyorum. Hoşça kalın. İyi akşamlar.